Bu animemize 5 farklı ustayı deneyip reddettikten sonra kardeşimizin kendi kendine alıştırma yaparak kendini tam bir Dark Souls ve Sekiro oyuncusuna dönüştürdüğünü görüyoruz. O ne demek diye sorarsanız kardeşimiz önüne gelen her şeye parry atıyor. Bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu ancak oynayanlar anlayabilir. Her neyse kardeşimiz bu kadar güçlü olmasına rağmen ne yapıyor dersiniz? Kanalizasyon temizliyor. Tamam bak, yaptığı işe saygım var da oğlum o kadar kılıcı tek bir hareketinle oynatan senin en azından bunu yapmaması lazım. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Bu anime karakteri o zaman mal. Bunun büyük bir çoğunluğuna katılıyorum. Evet, bildiğiniz karakterimiz saflıkla mallığı karıştıran bir birey. Burasına okey. Ama en azından bu çocuğun bir avantajı var. O da mallığını kendi içinde yaşıyor olması. Yani sonuç olarak bu da bir artı. Çünkü etrafındakiler bu söylediği cümleleri mütevazılıktan sanıyor. Bilmiyor ki mallıktan dolayı olduğunu. Keşke arada bir şöyle mal mal sırıtmasa tam olacak. Şimdi klasik olan şunu diyebilirsiniz. Ya mallığı gerçekten bu mu? Alt tarafı kendi gücünü hafife alıyor diğerlerininkini görmediğinde. Ya bunda mallık mı var? Bu kadar büyütecek ne var? İşte tam olarak sorun da o. Şimdi bu kardeşimiz diğerlerinin gücünü görünce doğal olarak çekiniyor. Çünkü diğerleri böyle daha fazla skill harcayınca kendisine bakıyor, yok. Doğal olarak geri çekiliyor. Buna okeyim de. Ebe kankam sen hiç mi kıyas yapmayı, ya bak onu da geçtim. Hiç mi gözlemlemeyi bilmiyorsun? Oğlum insan azıcık oturur bir düşünür bir bakar ben ne yaptım diye. Bir karar verir ondan sonra. Hayır bir de öyle bir konuşuyor ki ulan animeyi izlemesem inanacağım. O kadar yani. Ama sıkıntı yok. Bizde örnek bol. Zaten anime 1. bölümünden 12. bölümüne kadar full örneklerle dolu. Mesela başlarda olan şu dövüş. Ulan bak kız sana diyor ki ben o kadar okul bitirdim. O kadar çok şey biliyorum. Bir sürü de sana skill gösterisi yapıyor. Ve yine kızın o kadar güçlü olduğunu görüyorsun. Sen gidip kızın oturup ağladığı canavarla teke tek VS'de kapışıyorsun. Sonra bir de diyorsun ki ben bir şey yapmadım. Hadi tamam bak onu da geçtim. Ulan babasının verdiği onca tepki. Ulan hiçbir şey anlamadı. Ki bak adam, bakın adam devlet hazinesi olan kılıcı veriyor sana. Zaten şu kılıç bir dile gelse sana edeceği küfürlerin haddi hesabı yok. O da haklı. Düşünsenize sizi moloz için kullanıyor. Sizi kanalizasyon temizlemek için kullanıyor. Ulan kılıca kimse böyle bir muamelede bulunmamıştır. Ha, ben de kılıç olsam ben de küfür ederdim. Her neyse nerede kalmıştık biz? Heh. Babasının verdiği tepkiden de anlamadın. Koskoca kız, bak bu kız o kadar skill sallayan bir kız ve sana geliyor diyor ki bana öğret. Sen de benimle dalga geçiyorlar tribine girdin. Hadi bak bunu da anladım. Hadi bak Goblin böyle bir şey sanıp ki iyi günüme denk geldim bak. Hadi bunu da anladım. Ulan sığır, Krallıklar arası aranan suçluyla teke tek kapışıyorsun. Koskoca ejderhanın zehrini yiyorsun ve bunlardan sapasağlam çıkıyorsun ve diyorsun ki ben çok güçsüzüm. Oğlum bak ejderha, bak ejderha diyorum. Teke tek kapışıp yeniyorsun. Hadi ejderhada şu kız bana yardım etti tribine girdin. Oğlum senin hiç mi gözün yok? Sen yaptıklarının farkında değil misin? Ulan ibne, ejderhanın ağzından çıkanı babaanne mi periledi? Ha? Kim periledi bana onu söyle. O kadar kişinin yapamadığı, kralın altına sıçtığı esnada ejderhanın ağzından çıkanı kim periledi? Bana bunun cevabını söyle. Kimdi ya, kimdi? Ha, 2 IQ'luk beyne sahip olan bir insan kıyas yaparla kıyası geçtim görür ve der ki ulan ben bir şeyler yapabiliyormuşum. He der yani bunu. Ha, hiç mi aklın yok? Örneklerin bittiğini sanıyorsunuz ki. <laughs> Ne bitmese daha çok örneğimiz var. Ulan koskoca orduya kafa tutup malzemelerin içinden geçiyorsun. Kral bildiğin bak bunu görünce, bu tabloyu görünce altına bildiğin sıçıyor ve kaçıyor. Sen bunları görüyorsun, hadi anlamadığını varsayalım. Yine de sen o kadar askerin içinden geçiyorsun ki defalarca kez ve diyorsun ki işte bunlar bana acıdı. Acıdıkları için böyle oldu. Hadi lan oradan. O kadar ordunun içinden geçeceksin ve diyeceksin ki bana acıdılar. Kimi kandırıyorsun oğlum sen? Bakın daha şu sarışın oğlanla dövüşmelerine değinmedim bile. Yani zaten bu tip karakterlerde mantık anca en saçma zamanlarda ortaya çıkıyor. Doğru zamanda değil. Ya azıcık, ya çok azıcık kıyas yapsa, azıcık düşünse, ya bir düşünmeyi tercih etse o kadar farklı olacak ki. Ya gerçekten bak ne yap biliyor musun? Şu ismini tuttuğun o hafıza bloğunu çıkar. Onun yerine o bloğu düşünmeye harca. Sana samimi söylüyorum hayatın çok değişecek. Bak isme gerek yok. Bunu yap, hayatın çok fazla değişecek. Benden sana tavsiye. Zaten anime izleyenler bilir. Şu animeyi izlenebilir kılan unsurlardan biri mallığını kendi içinde yaşaması. Diğeri de o hariç herkes bunun ne kadar mal değil, aksine ne kadar güçlü biri olduğunu bilmesi. Tek bu yani. Hızımı almışken, bak hızlandım şu an, hızımı da almışken şu 5 hocaya da değinmek istiyorum. Ulan madem çocuğu diğerinden bir diğerine gönderiyorsunuz. Çocuğu kovmadan önce oturup bir istişare yapsanıza. Ben de böyle bir velet var. Sizlere gelmiş. Ne yapalım, ne edelim diye bir düşünseniz, bir oturup bir konuşsanıza. Bunlar testiyi kırmış. Şimdi suyu nasıl taşıyacağız diyorlar. Ulan testiyi kırdıktan sonra suyu taşıma mevzusunu konuşmaya ne gerek var? Zaten bunlar işe yaramamazlığı nereden belli biliyor musunuz? Yok, çocuğun potansiyeli olduğu için kıskanıp atmalarından kaynaklı değil. Çocuk herkesin içinden geçip bütün orduyu böyle mahvettikten sonra bunlar ortama teşrif edip biz hallederiz diyor. Niye halledeceksiniz? Zaten ortada savaşmak isteyen bir asker yok. Niye halledeceksiniz? Bana onun cevabını verin. Orduda halledebilecek hiçbir şey yok. Ama şimdi onlar da haklı. Bizim grup her olay mahalline yakın olan arka sokaklar ekibi gibi bir şey. Bir olay oluyor pat.
Bizimkiler olay mahalline yakın. Hayır, olay mahalline yakın olması da bir sıkıntı değil. Bizimkiler diğerlerine göre daha hızlı ulaşıyor her türlü. Diğerleri daha varana kadar bizimkiler o işi çoktan halletmiş oluyor. Ayrıca kızın her seferinde bizim adama kargocuların uyguladığı tarifi uygulaması eğlenceliydi. En azından orada küçük bir ufakta zevk alıyordu. Oh be, ne güzel oldu. Hepsini böyle bir anda çıkardı. Bitti gitti. Yani bu kadar mallık fazla, gerçekten fazla. Herkes bu denli mal yani. Animede bir tane düşünen adam yok. Biz bu animeye 10 üzerinden 5 puan veriyoruz. Her şeyi peri yapan adamın macerasını izliyorsunuz. Bu animenin özeti direkt bu. Ana karakterimize değinirsek ana karakterimiz mal. Hatta bunun bir tık daha level üstü düşünebilen bir mal. Daha doğrusu şunu şöyle düzeltelim. Düşündüğünü sanan bir mal. Böyle daha güzel oldu. Düşündüğünü sanıyor yani. Ama size iyi bir haberim var. En azından bu mallığını kendi içinde yaşıyor. Dışarıya vurmuyor. Dışarıdakiler de bunu mütevazılıktan yaptığını sanıyor. Ama halbuki mallık yapıyor, haberleri yok. O yüzden anime azıcık bundan kotarıyor. Çok ucundan krallıklar arasındaki dramayı değinmişler ama yani en azından yani hikaye çeşitlendirmeye çalışmışlar, yani bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Yani emek var yani en azından bunda. Yan karakterlere geldiğimizde şu kızımız hariç diğerlerinin hepsi cansız varlık gibi. Hani yoklar yani. Varlar ama orada. Hani niye böyle bir sahne kapladıklarından haberdar değiliz. Tamamıyla ruhsuzlar. Zaten geçmişlerini bilmiyorsunuz bile. Empati kuramıyorsunuz karakterlerle. Öyle duruyor yani. Sahne doldurmak için varlar. Sonlara doğru da animenin çırpınışlarını görüyorsunuz. Sizi böyle bilgi bombardımanına tutuyorlar. Şimdi bana şu soruyu sorabilirsiniz. Ana karakter düşündüğün sanan bir mal. Yan karakterlerin cansız varlıktan bir farkı yok. Ana hikayesine geldiğin zaman meh işte. Sonda da animenin sırf mangadan dolayı hani böyle biz bilgi verelim mangayı böyle alın el altından gibi mantıkta da yapılmış. E niye yüksek verdin diye sorarsanız yani eğlendirdi yani. Şu an gerçekten kendimi sorgulamaya başladım. Oğlum acaba yaşlandık da bunlara olan tahammülümüz mü arttı? Yoksa iyice ben mi kafayı sıyırdım artık yani bilemiyorum. Tam olarak çözemedim kendimi. Sonuç olarak animede bol bol soru işareti bırakıp mangasına yönlendiren, mal ve düşünmeye çalışan bir ana karaktere sahip, efsanevi silahla mal mal işler yapan klasik bir anime. Zaman geçittirir yani. Bir şey kaybetmezsiniz izlemezseniz. Başınıza attık. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。